Bu yıl yedincisi düzenlenen Kahramanmaraş Tarım, Gıda ve Hayvancılık Fuarı açıldı. Fuar merkezinde çiftçi ve üreticilere ilişkin yenilikçi ürünlerin tanıtılacağı fuar kapılarını ziyaretçilere açtı. Açılışta konuşan Vali Ömer Faruk Coşkun, Kahramanmaraş ilinin birçok hayvan türünün gelişmesine müsait bir konumda olduğunu söyleyerek şöyle devam etti.
İlimiz gerek iklimi gerekse coğrafi özellikleri bakımından birçok tarım ürününün ve hayvan türünün yetişmesi ve gelişmesine müsait bir konumda yer almaktadır. Her ne kadar tarım ve hayvancılıkta Kahramanmaraş olarak ülkemizde ilk sıralarda bulunsak da teknolojinin bu alanlarda kullanılmasıyla bu potansiyeli daha da ileriye taşımak hepimizin gayretine bağlıdır. Gelişen dünya düzeninde küresel ısınma ve buna bağlı olarak su sıkıntısı tarım sektörünü her zaman olduğundan daha da önemli hale getirmiş ve getirmeye de devam edecektir. Dolayısıyla tarım ve hayvancılıkta teknolojiyi kullanarak en yüksek verimi almaya çalışmak ve bu sektörlerdeki gelişmeleri yakından takip etmek hepimizin görevidir.
Fuar yirmi bir Kasım Pazar gününe kadar on otuz ile on dokuz otuz saatleri arasında ziyaret edilebilecek.
Fuar.